Siemens Acetler Elektronik Beyaz Eşya mağazalarımıza hoş geldiniz. Bugün size IQ700 çift fonksiyonlu buzdolabımızı tanıtacağım. Cihazımız X-Large olup 583 litre brüt kapasiteye sahiptir. Cihazımız hem dondurucu hem soğutucu özellik. Yani dondurucu bölümünü istediğiniz zaman soğutucuya çevirebiliyorsunuz. Bu sayede de size daha konforlu bir kullanım sağlamaktadır. Multi Airflow özelliği sayesinde cihaz eşit miktarda havayı her rafa dağıttığı için ürünlerimiz daha taze saklanmaktadır. Hyperfresh fonksiyonu sayesinde de bir haftadan ürünleri 3 haftaya kadar daha taze saklama imkanı yine sunmaktadır. Cihazımızın Airfresh filtre özelliği de aynı anda iki farklı ürünün kokularının birbirine karışmamasını en aza indirmektedir. Cihazımız akıllı cep telefonları, akıllı saatler ve akıllı tabletler sayesinde uzaktan erişim imkanı sunmaktadır. Bu konforlu cihazımızı deneyimlemek için sizleri mağazalarımıza davet ediyoruz. Siemens sizlerle daha güzel.